Gönüllü psikologlar ve Sağlık Bakanlığı'nın psikiyatrist ve sosyal hizmet uzmanları da Soma'da ev ev dolaşıyor. Kurtulanlara, hayatını kaybeden işçilerin ailelerine psikolojik destek veriyor.
Bu maden benim canımı da alsın madem ya. Nerede benim kocam?
Bu bir ilk. Bu bir ilk ve çok daha farklı bir psikolojik travmalara neden oluyor. Psikolojik destekler gerekiyor.
Büyük bir öfke var. Bu olayı kabullenememe, inkar.
Acı, öfke nasıl olmasın ki? Canlarını, en yakınlarını toprağa verdiler.
Umudunu kaybetmeyeceksin, pozitif düşüneceksin, çocuğu düşüneceksin, her şey iyi olacak.
Faciayı yaşayanlar için yardım kampanyaları başlatıldı. Ama asıl onları dinleyecek, anlayacak, yaralarını saracak uzman bir ele ihtiyaçları var. İşte bu yüzden hem gönüllü psikologlar hem de Sağlık Bakanlığı'nın psikolog, psikiyatrist ve sosyal hizmet uzmanları Soma'da çalışmalara başladılar.
Kendisi hiç hissetti mi bir şeyler önceden? Bir iki gün önce ya o günü. Hiçbir şey söylüyor muydu?
Birkaç gün öncesi falan diyordu o böyle, ben bir yere bir şey olsam, bir yere gitsem gözüm arkada kalmayacak artık. Yani her işini sen kendin yapıyorsun, bana bir şey olursa evlenme. E sen, ben de diyordum ya, ben ölürsem sen evlenmeyeceğim, yok evlenmem diyordu.
Ah canım benim.
Uzmanlar yaşadıklarına travma diyorlar. Özellikle de bu kadar çok ölüme tanık olan çocuklara destek şart.
Çocuklar ölümü çok basit bir şey gibi konuşuyorlar. İşte onun önlemini almak gerekiyor. O çocuklarla destek. Bütün ailelere buradan sesleniyoruz. Ee, umutsuzluğa kapılmasınlar. Pozitif düşüncelerle, onu e, umutlarını kaybetmeyerek, isyan etmeyerek.
Siyasilere de tavsiyeleri var.
En başta ne gerekecek? İnsanlara hitap şekli, e, yetkililer tarafından, halk tarafından, e, yönetim tarafından sabır, sabır, sabır. Anlayış.
Sağlık Bakanlığı ise bünyesindeki yüz psikolog, psikiyatrist ve sosyal hizmet uzmanına afet kursu verdi. Onlar yaralı kurtulan ve ölen işçilerin ailelerine psikolojik destek verecekler.
Yani biz e, oraya temel olarak gittiğimiz şey güven vermek. Yani biz sizin yanınızdayız, çaresiz değilsiniz, bu mesajı vermek için gidiyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı da bölgedeki okullarda görev yapan öğretmenlere ölen işçilerin çocuklarına nasıl davranmaları gerektiği konusunda bilgilendirme yaptı ve uzman rehberler görevlendirdi Soma'da.
Bizim bölgedeki çocuklarımızın öncelikle psikososyal takviyesi için yetmiş uzman rehberimizi görevlendirdik. Onlar sahada çalışmaya başladılar.